Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Dikbaş, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisi üçüncü sınıf ikinci öğretim öğrencisiyim. Numaram iki bin on dokuz yüz kırk bir sıfır altmış sekiz. Bugün sizlerle beraber bilgisayar grafik programlama, bilgisayar grafik programlamaya giriş dersimizin birinci ödev ikinci kısmı olan kutu boyama ödevini yapacağız. Ben öncesinde kodları kendim yazıp çalıştırdığım için e, tekrar yazmaya ihtiyaç duymadım. O yüzden direkt kodları yazmaya ihtiyaç duymadım arkadaşlar. Gelin hep birlikte yazdığım kodları sizlere anlatayım arkadaşlar. Ee, şu şekilde öncelikle kutu boyamayı yapabilmemiz için JFrame ve JPanel kütüphane sınıflarına, özür dilerim, sınıflarına ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Ee, JFrame sınıfımızı main metot içerisinde JFrame'le penceremiz arkadaşlar. Penceremizi main metot içerisinde oluşturacağım. Ee, şu şekilde JFrame e, frame no eş aktar new J, new JFrame şeklinde e, kutumuzu, çerçevemizi oluşturacağız arkadaşlar. E, çerçevemizin boyutunu şurada set size komutuyla e, bin on sekize sekiz yüz kırk iki e, şeklinde boyutunu vererek oluşturacağız. Penceremizin boyutunu vereceğiz burada arkadaşlar. Sonra penceremizin ekranda görünür olabilmesi için set visible komutunu kullanacağız. Set visible komutunun içerisinde ekrana gözükmesini istiyorsak penceremizin true şeklinde tanımlayacağız. Ben gözükmesini istediğim için true şeklinde tanımladım. Sonrasında penceremin tam ortada başlaması için set location relative to e, komutunu kullandım. İçi null değer alacak arkadaşlar. E, sonrasında e, bu penceremizin kapatma tuşunu tanımlayacağız arkadaşlar. Kapatma tuşunda set default close operation içine jframe nokta exit on close'u tanımlayarak penceremizin kapatma tuşunu oluşturacağız arkadaşlar. Yani burada yaptığımız tek şey penceremizin adı, ondan sonra boyutu, görünürlüğü ve ortadan başlamasını sağlamak arkadaşlar. Görünürlüğünü sağlamak. Şimdi arkadaşlar ee, bizler bu JFrame sınıfına nesnemizi, çizeceğimiz nesneyi aktarmamız gerekiyor. Ha, öncesinde e, şurada JFrame kütüphanemizi import etmemiz gerekiyor. JFrame'i oluşturmak için ve A W T kütüphanemizi import etmemiz gerekiyor. Çerçevemizin oluşmasını sağlamak için. Burada bakın JFrame'le A W T kütüphanemi import ettim. Sonrasında da bu çerçeve içerisine çizeceğim, çizimi yapacağım şeyi, nesneyi bakın kutu, kutu, new kutu şeklinde oluşturup Sonrasında ekliyorum. Frame nokta add kutu şeklinde ekliyorum arkadaşlar. Yani çerçevemizin içerisine nesnemi ekliyorum. Şimdi ee, nesnemi ekledikten sonra class'ıma panelimi extend etmem gerekiyor arkadaşlar. Class'ıma panelimi extend etmem gerekiyor. Panelimi de şu şekilde extend edebilirim. Bakın, şu şekilde javax swing nokta jpanel şeklinde e, JPanel'imi extend ettim ve e, Java Swing şeklinde extend ettim arkadaşlar. Bu kadar. Sonrasında e, şey public void paint component metodu içerisinde graphics g şeyini kullanıp, sınıfını kullanıp çizimimi yapacağım arkadaşlar. Şimdi çizimimi yapmam için ee, şey benim ihtiyacım olan komutlar line komutları ve iki piksel kalınlığında olunmasını sağlamak için set, set stroke komutu arkadaşlar. Burada e, bu set stroke komutu ve rengini kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle yapmam gereken ne? Benim yapmam gereken benden istenen kenarların rengini set color'la belirlemek. Set color'la kenarımın rengini belirliyorum. Benden istenen siyah olduğu için rengini color nokta black yani siyah olsun şeklinde tanımladım. Sonra benden istenen çizgilerin iki piksel kalınlığında olması. iki piksel kalınlığında olması için kullandığım metot set stroke metodudur arkadaşlar. Set stroke metodu içerisinde new basic stroke, e, şurada da kaç olmasını istiyorsam iki olmasını istediğim için iki şeklinde tanımladım. Sonrasında ben e, bir x x şeyinde line'lar çizeceğim. Pardon, şuradaki x şeklinde line'lar çizeceğim. Bir de y şeklinde, y ekseninde, özür dilerim, y ekseninde line'lar çizeceğim. Bunların başlangıç ve bitiş komutlarını şurada tanımladım. Sıfırdan ve sıfırdan başlayacak, sekiz yüzde bitecek. Y komutu. Ee, X komutu da sıfırdan başlayacak. Ee, burada line'ları e, X sıfırdan başlatıp sekiz yüzde bitecek şekilde ve e, işte Y'miz sıfırdan başlayıp sekiz yüzde bitecek şekilde Y ekseninde şeyler çizecek. Bu da X ekseninde çizgiler çizecek. Bunu şurada döngüye sokarak yapacağız arkadaşlar. Ee, şey bin olduğunda, bin yüz olduğunda duracak. Her birinde yüz yüz arttırarak çizecek. Şu döngü içerisinde bunu yapacak. Burada da e, şey bittiğinde, yani şu çizim bittiğinde timer stop olacak. Şu yukarıda timer'ı tanımlayacağız arkadaşlar. Şurada bakın, timer'ımı tanımladım. Timer'ımı oluşturdum. Timer, timer, new timer şeklinde. Burada elli milisaniyede hareket etmesini istedim ve buradaki ya şu paint component içerisindeki işlemi yapması için this anahtarını kullandım.
E, timer'ı bu şekilde şurada yukarıda şurada tanımladım arkadaşlar. Burada e, şey yapması için, bu line'ları çizmesi için burada line'ları döngüye soktum arkadaşlar. Şurada da e, burada line'ları döngüye soktum. Oraya girmeyeyim pardon. Burada line'ları döngüye soktum. Sonra line'ları döngüye soktuktan sonra benim karelerim oluştu değil mi? Parça parça karelerim oluştu. Sonrasında ee, şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle line'larım oluşacak arkadaşlar. Bakın böyle line'larım oluşturdu. Sonrasında ben bu line'ların pardon line'ların e, rengini belirleyeceğim. Set color komutuyla. E, set color komutunu bizden istenen renk random renk olduğu için e, şurada random metodunu tanımlamam gerekiyor arkadaşlar. Random metodunu şurada tanımlıyorum ve kütüphanesini import ediyorum arkadaşlar. Bakın random kütüphanesini import ediyorum. Bunları şurada bakın e, şurada oluşturduğum renkleri color renk şeyine atıyorum arkadaşlar. Renk sınıfı oluşturup içerisine atıyorum. Bunları da renk e, şeyi değişkenine şurada bakın kullanıyorum. Ben orada random renklere şurada random kütüphanesini tanımlayarak burada altta da değerlerini vererek random oluşturmasını sağladım arkadaşlar. Sonra bu renk değişkenini şurada oluşturdum. Bunu da şurada set color'da kullanıyorum. Set color random renk buradan oluşturuyor. Sonrasında fill rect komutuyla e, yani şu kadar alan içerisini boya diyor şu fill rect komutu. Yani x, y ondan sonra yüz, yüz yani yani yüze böldüğüm için x de yüzde bittiğinde y yüzde bittiğinde o alanı boyayacak. Sonra değişecek şu döngü sayesinde. Sonra değişecek falan filan. Sonrasında arkadaşlar bu şekilde ortaya çıkacak. Şimdi çizimimi yaptım, boyadım. Ondan sonra şunu şurada çizgiyi döngüye soktum. Burada da e, en önemli şey bunu döngünün yani animasyonun olabilmesi için şurada Action Listener sınıfını import ettim arkadaşlar. Action Listener sınıfını pardon implement ettim. Bunu implement etmem için de şurada Action Event ve Action Listener kütüphanesini import etmem gerekir. Bakın ben burada bunu import ettim. Sonrasında şurada overwrite metodu geldi. Burada da tekrar çizme işlemini yapıyor arkadaşlar. Şu kütüphane sayesinde Action Listener ile Action Event kütüphanesi sayesinde burada çizimimi yapacak arkadaşlar. Ee, isterseniz gelin çizimime hep birlikte göz atalım.
Bakın arkadaşlar, önce çizgilerimi çizdi. Sonrasında random renklerle boyuyor. Tekrar göstereyim. Çizgilerimi çiziyor. Çizgilerimi çizmeyi bitirdi. Sonra boyamasını yapıyor. Arkadaşlar, ödevimi bu şekilde e, tamamladım. Benden istenen şey bu şekilde tamamladım. Tamamladım, bitirdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.